Merhabalar, değerli Rüya Yorumu T V izleyicileri. Ben Rüya, bugün en temel ve bereket dolu rüya konusunu sizlerle paylaşacağım. Rüyasında ekmek gördüğünü söyleyen kaç kişi var aramızda? Bu soruya eminim birçoğunuz doğal olarak evet diyeceksiniz. Ekmek rüyaları en temel ve bereketli anlamlar taşıyan rüya türlerinden biridir. Ekmek, hayatın en temel besin kaynağı ve bereketin en güçlü sembolüdür. Tüm kültürlerde kutsal sayılan ekmek, yaşamsal ihtiyaçlar, bolluk, rızık ve Allah'ın lütfunun temsilcisidir. Ekmek parası, ekmek kapısı, ekmeğini taşa vurmak gibi deyimlerimiz ekmeğin hayatımızdaki önemini gösterir. Rüyalarda ekmek görmek, rızık artışı, bereket gelmesi, temel ihtiyaçların karşılanması ve hayatta kalma gücünü simgeler. Rüya Yorumu T V'nin bu özel programında ekmek görme rüyalarının altı farklı türünü ve bereket mesajlarını detaylıca inceleyeceğiz. Bu program sonunda gördüğünüz ekmek rüyasının size hangi rızık ve bereket mesajını verdiğini tam olarak anlayacaksınız. İlk olarak en müjdeli türden başlayalım. Taze ekmek görme rüyaları. Rüyanızda taze, sıcak ekmek gördüyseniz bu yeni rızık, taze bereket ve bolluk müjdesinin işaretidir. Taze ekmek, hayata gelen yeni imkanları simgeler. Taze ekmek görmek ne anlama gelir? Yeni rızık gelecek. Taze bereket yaklaşıyor. Bolluk dönemine gireceksiniz. İmkanlar artacak. Hacer Hanım'ın rüyası çok umut vericiydi. Fırından yeni çıkmış, buharı tüten ekmekler gördüğünü anlatıyordu. Kokusunu hissediyor, çok iştah açıcıydı. O dönem işsizdi. Ekonomik sıkıntılar yaşıyordu. Rüyasından iki hafta sonra çok güzel bir iş buldu. Sanki taze ekmek gibi yeni rızık gelmişti. Taze ekmek gördüyseniz yeni rızık müjdesi alın. Bolluk yaklaşıyor. Şimdi en tatmin edici türden ekmek yeme rüyalarına geçelim. Rüyanızda ekmek yediğinizi gördüyseniz bu temel ihtiyaçların karşılanması, doyumluluk ve hayatta kalma gücünün işaretidir. Ekmek yemek ne anlama gelir? Temel ihtiyaçlarınız karşılanacak. Doyumluluk yaşayacaksınız, hayatta kalma gücünüz artacak, beslenmeniz güçlenecek. Mehmet Bey'in tecrübesi çok doyurucuydu. Sıcak ekmek yediğini, çok doyduğunu ve mutlu olduğunu görüyordu. Ekmek çok lezzetliydi. O dönem karnını doyuramıyordu. Yetersiz besleniyordu. Rüyası ona durumun düzeleceğini söylüyordu. Gerçekten de geliri arttı ve rahat nefes aldı. Ekmek yeme gördüyseniz ihtiyaçlarınız karşılanacak. Doyumluluk gelecek. En cömert türlerden biri ekmek dağıtma rüyalarıdır. Rüyanızda ekmek dağıttığınızı gördüyseniz bu cömertlik, paylaşım ve başkalarını doyurma yeteneğinizin işaretidir. Ekmek dağıtmak ne anlama gelir? Cömert bir kalbiniz var. Paylaşmayı seviyorsunuz. Başkalarını doyurma gücünüz var. Bereket dağıtıyorsunuz.
Ayşe Hanım'ın rüyası çok güzeldi. Mahalle çocuklarına ekmek dağıttığını, herkesin çok mutlu olduğunu görüyordu. Kendisi de çok huzurluydu. O dönem yardım etmek istiyordu ama imkanları sınırlıydı. Rüyasından sonra küçük yardımlar yapmaya başladı. Çok bereketli dönem yaşadı. Ekmek dağıtma gördüyseniz paylaşımın keyfini çıkarın. Cömertlik bereket getirir. Şimdi dikkat edilmesi gereken bayat küflü ekmek görme rüyalarından bahsedelim. Rüyanızda bayat veya küflü ekmek gördüyseniz bu eski sorunlar, bozulan durumlar ve yenileme ihtiyacının uyarısıdır. Bayat, küflü ekmek görmek ne anlama gelir? Eski sorunlar var. Bozulan durumlar mevcut. Yenileme ihtiyacınız var. Temizlik yapmalısınız. Fatma teyzenin rüyası çok uyarıcıydı. Evde unutulmuş, küflenmiş ekmek gördüğünü, çok üzüldüğünü anlatıyordu. İsraf olmuştu. O dönem bazı fırsatları kaçırıyordu, değerlendirmiyordu. Rüyası ona daha dikkatli olması gerektiğini söylüyordu. Fırsatları kaçırmamaya başladı. Bayat küflü ekmek gördüyseniz eski sorunları temizleyin. Fırsatları kaçırmayın. En güçlü türlerden biri ekmek pişirme rüyalarına geçelim. Rüyanızda ekmek pişirdiğinizi gördüyseniz bu üretkenlik, yaratıcılık ve kendi rızkınızı yaratma gücünüzün işaretidir. Ekmek pişirmek ne anlama gelir? Üretken olacaksınız. Yaratıcılığınız artacak. Kendi rızkınızı yaratacaksınız. El emeği değerlenecek. Hasan amcanın rüyası çok üretkendi. Hamuru yoğurduğunu, fırında pişirdiğini görüyordu. Çok emek veriyor, sabırlıydı. O dönem kendi işini kurmayı düşünüyordu. Rüyası ona bu yolun doğru olduğunu gösteriyordu. Kendi işini kurdu ve çok başarılı oldu. Ekmek pişirme gördüyseniz üretken olun. Kendi rızkınızı yaratın. Son olarak en kutsal türde olan ekmek satın alma rüyalarından bahsedelim. Rüyanızda ekmek satın aldığınızı gördüyseniz, bu rızık arayışı, bereket yatırımı ve temel ihtiyaçlara önem vermenin işaretidir. Ekmek satın almak ne anlama gelir? Rızık arayışındasınız. Bereket yatırımı yapacaksınız. Temel ihtiyaçlara önem veriyorsunuz. Dürüst kazanç peşindesiniz. Zeynep Hanım'ın rüyası çok anlamlıydı. Fırından en güzel ekmekleri seçtiğini, satın aldığını görüyordu. Çok dikkatli davranıyordu. O dönem ailesinin geçimini sağlamaya çalışıyordu. Rüyası ona çabaların karşılık bulacağını söylüyordu. Gerçekten de güzel bir iş buldu. Ekmek satın alma gördüyseniz rızık arayışınız karşılık bulacak. Dürüst çalışın. Ekmek rüyalarında ekmeğin durumu, türü, miktarı ve nereden geldiği çok önemlidir. Ayrıca ekmeğe karşı hisleriniz de rüyanın anlamını belirler. İştah mı, iğrenme mi hissettiniz? Bu rüyalarda genellikle doyumluluk, bereket ve hayatta kalma duyguları yaşanır. Ekmek rüyaları yaşamsal ihtiyaçlarımızın ve Allah'ın bereketinin önemini hatırlatır. Değerli Rüya Yorumu T V izleyicileri, bugün ekmek görme rüyalarının altı farklı türünü inceledik. Unutmayın, ekmek rüyaları genellikle rızık, bereket ve temel ihtiyaçlar hakkında mesajlar verir. Bu rüyalar Allah'ın lütfunu simgeler.
Sizden ricam, yorumlara gördüğünüz ekmek rüyalarını yazın. Nasıl ekmek gördünüz? Nasıl hissettiniz? En bereketli ekmek rüyalarını gelecek çarşamba günkü özel programımızda yorumlayacağım. Gelecek pazartesi Rüya Yorumu T V'nin yeni programında rüyada su görmek konusunu inceleyeceğiz. Su rüyaları temizlik ve bereket hakkında ne mesajlar veriyor?